Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün shorts'umuzun devamını oynuyoruz. Yahoo! Hemen şuradan arkadaşlar spinimizi döndürelim. Arkadaşlar hani shorts seçmiştim ya, iyi shortslarından biri. Orada skip bir. İyi. Orada bu o shorts'un Arda arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Word'lerden başka yere ışınlanacağım. İyi. Word'lerden sonra öyle teleport. Arkadaşlar şöyle ışınlanayım. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Size spinlerde en çok ne çıkıyor? Ben de arkadaşlar en çok para falan çıkıyor. En çok para çıkıyor. Coins çıkıyor. Coins yazıyor ya, ondan çıkıyor. Coins yani şey kuruş, coins kuruş demek. Böyle arkadaşlar bu arada bu çok hızlı gidiyor. Ya nazar değdi ya. Ah. Hop. Çok güzel. Hayır ya. Arkadaşlar bu oyun o kadar zor ki yani bu kadar zor oyun görmedim ya. Şöyle arkadaşlar. Oo. Şöyle arkadaşlar. Hoppa. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi işte geliyor. İşte geliyor. Şey var ya, bedava yaptık koş koş koş, bedava yaptık koş koş koş. Şimdi ben de onun gibi koşuyorum arkadaşlar. Bedava yaptık koş koş koş, bedava yaptık koş koş koş. Be oyun, be oyun.
Oo, çok dar ya. Hayır, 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 hayır. Close. Şöyle. Şimdi arkadaşlar dikkatli olacağım. Tamam da diyecektim ki dikkatli olacağım ama arkadaşlar olmadım. Şükür ya. Son anda arkadaşlar kazanacaktım. Ama olmadı. Ya! Yavaş, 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 yavaş. Yavaş. Arkadaşlar boş skip yaptım arkadaşlar. Biraz hızlı olsun, canınız sıkılmasın. Hayır, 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 hayır. Hayır. Kaybedemem arkadaşlar. Kaybedemem. Kaybedemem ve işte. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnternet biraz zayıf. Biraz şey yapıyor. Şöyle. Hoppa. Çok güzel, çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Ay ya, nazar değdi ya yine. Yine nazar. Oo. Demiyorum, close, close. Hayır, hayır. Oh. Arkadaşlar şimdi böyle heyecanlanıyorum. Ve çok heyecanlanması bir oyun arkadaşlar. Hayır ya. Neyse ki checkpoint aldım. Arkadaşlar bu arada checkpoint'i almak zorundayım. Ve arkadaşlar buna çok gıcık oluyorum. O kadar gıcık oluyorum ki yani checkpoint'in yüzünden yani şey oluyor ya. O şey yani kazanamıyorum yani hızlı olamıyorum. Ay ya. Konuşurken şöyle öyle. Bedavaya koşacağım. Bedava yaptık koş koş koş. Bedava yaptık koş koş koş. Hop şöyle. Checkpoint ama arkadaşlar çok kolay alınıyor. Hayır.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir dakika bunu keseyim. Aa! Ya. Bakalım 859'a. Ya 1000 para ya, 1000 para, neyse. Başarırım ya. Bu videoda başarmazsam bile arkadaşlar öbür videoda başarırım bence ben. Kendime güveniyorum. Bunu yapabilirim. Ay! Şöyle claim. Tamam. Hediyelerimi aldım arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz. Arkadaşlar oradan bu yerde şey var ya, oradan çıkabilsek keşke. Git ya, oradan boş. Lan 1000 paraya şey var. 1039 aldım. Alıyorum. Alsana ya. İşte bu ya. İşte bu be. İşte bu be. Şöyle yap yap bak. Olmuyor işte. Neyse şuradan geçeyim bir şöyle. Sonra yaparım onu. Ay. Ya boş boşuna mı? Ha, şimdi oldu. Boşu boşuna para verdim ya diyecektim arkadaşlar. Tam anda oldu ya. Nasıl bir şey oynuyor? Olmadı. Hayır. Arkadaşlar bu arada sizin kediniz var mı? Ve arkadaşlar kedinizin olmanı istiyor muydunuz? İstiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim yenice bir kedim oldu arkadaşlar. İsmi arkadaşlar kız. Kız arkadaşlar. Erkek değil, kız. İsmin Vinda koydum arkadaşlar. Yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kediniz var mı yok mu? Yoksa yok mu? Benim gibi sizin de anne babanız izin vermiyor mu? Yorumlar yazmayı unutmayın. Yoksa kendiniz mi istemiyorsunuz? Olabilir arkadaşlar yani.
Bazı çocuklar kedi sevmezler ama köpeği çok severler. Ben köpeklerdim arkadaşlar korkarım. Büyük köpeklerden. Onları sevmiyorum ama küçük küçük köpekler çok tatlı oluyor. Yani o kadar tatlı oluyor ki benim kedim o kadar tatlı ki arkadaşlar. Siyah beyaz bir kedi. Ya da kediniz yoksa mesela bir köpeğiniz varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sizinle sohbet edeyim. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk arkadaşlar. Bir dakika. Mavi, pembe ve mor arkadaşlar. Bunları seviyorum. En çok da arkadaşlar moru seviyorum. Mor benim o kadar sevimli rengim ki yani. Böyle yapayım. Aa, hayır, ne oldu? Ya ne oldu? O bir anda ya zor ya burası gibi yapacağım. Şöyle gidelim. Hop. Hop. Şöyle. Ya close, close, close. Arkadaşlar bu arada Steal a Brainrot oynuyor musunuz? Yorumları kesinlikle ve kesinlikle yazmayı unutmayın. Ben arkadaşlar Steal a Brainrot'u çok seviyorum arkadaşlar. Yalnız orada benim bir defa arkadaşlar ne olmuştu biliyor musunuz? Bir çocuk Steal a Brainrot oynuyordu o da. O erkekti.
Yani oyuna yeni başlamıştı arkadaşlar. Benim ise arkadaşlar çok pahalı şeylerim vardı. Lastralatism var. Lastralatism var idi arkadaşlar. Rebirth atmış biriydi arkadaşlar. Rebirth atmış biriydi diye arkadaşlar. Bir tane şey vardı. Beni donduruyordu şöyle. Ben rebirth çok yapmıyordum arkadaşlar. Beni dondura dondura arkadaşlar. Lastralatism'i nasıl diyorlar ya diyemedim bile ya. Arkadaşlar o kelimeyi diyemiyorum. Latism'i çaldı arkadaşlar. O kadar yani kızdım ki, o kadar kızdım ki. Yani şey yaptım işte, oyundan çıktım. Oyundan çıkmadım arkadaşlar. Biliyorsunuz ne oldu. Biraz oyun oynadım. Sonra çok gıcık oldum arkadaşlar, çıktım. Ama yalnız arkadaşlar şeyi çok severim ben. Steal a Brainrot'u çok severim. Yani o kadar severim ki Steal a Brainrot'u. En sevdiğim oyun yok. Benim en sevdiğim oyun arkadaşlar Brookhaven. Brookhaven arkadaşlar mesela çok seviyorum. Biliyorsunuz ben YouTube'a yeni başladım. Ve arkadaşlar Brookhaven'da sadece ve sadece bir tane video çektim. Brookhaven'da sizler için arkadaşlar o kadar güzel videolar gelecek yine, merak etmeyin arkadaşlar. Yalnız siz bildirimleri açmayı unutmayın derken arkadaşlar gördünüz mü ne oldu? Ben çok güzel atladığım için bana 3 skips verdi. Oyun bana 3 skips verdi. Ya nasıl olur, oyun bana 3 skips verdi. Ya şansa bak. Arkadaşlar gördünüz siz, çok güzel böyle atlama oldu. Güzel böyle atlama oldu. Böyle şey atlama oldu. Oyun bana 3 skips verdi. Bir tane skipsim kalmıştı arkadaşlar. 3 skips verdi. Benim arkadaşlar tam 4 tane skipsim oldu. Ya 4 tane skips çok az ya. Öncelerde arkadaşlar benim 15 skipsim falan vardı ya. Hiç kullanmıyordum.
Ama herkesten de öndeydim ya. O kadar öndeydim ki onlardan sonra oyuna başlardım arkadaşlar. Önde olurdum yani. 84. Ve hop şöyle 500 coins mi? Arkadaşlar bence siz de çok güzel atlayın. Aha, hediye gelmiş. İstemiyorum. Oo. World Pass'e bastım yanlışlıkla. Claim. Aa! Ya ne oluyor? Ya ne oluyor arkadaşlar? Ay, yedi. Hoppa. Arkadaşlar bu arada hangi YouTuber'lar tanıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlar yazın. Ben arkadaşlar ya da demeyeceğim ya. Söylemeyeceğim. Ben ya da söyleyeceğim. Bir arkadaşlar şey tanıyorum ben. Mr. Beast. En zengin böyle şey. Herkes tanıyor onu. Bir arkadaşlar bir kız var. Elif Sinem. Elif Sinem'i tanıyorum. Bir tane arkadaşlar Ece, Ayşe Mezarı. Arkadaşlar Ayşe Mezarı'yı ben çok seviyorum. Ece'yi çok seviyorum arkadaşlar. Buradan ona sevgiler gönderiyorum yani. Çok güzel oyunlar çekiyor arkadaşlar. O kadar seviyorum ki Ece'ni. Çok güzel bir kız. Onun da yeni bir kedisi oldu. Gri bir kedisi var onun da. Gri bir kedisi var. Onun küçük minicik minicik küçücük arkadaşlar 5 yaşlı bir tane arkadaşlar, tatlış bir tane arkadaşlar şey var. Kardeşi var.
Adı Bilge. Adı Bilge. Bilgoş diyorlar. Ama çok seviyorum ya Bilgoş'u. Bilgoş çok tatlı ya. Şöyle. Oy. Şurada bir tane ben Nasya şöyle bir şey var. Onu tanıyorum. İngilizce arkadaşlar. Bunu da skip yapalım. Onu tanıyorum. Şimdi kazandım ya. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı. Ay şey yaptım ya. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.